Mesela bizim dükkana bir ara e, bir grup beş altı tane, belki sen görmüşsün Kadıköy'de hep birlikte gezen e, dilsiz ve sağır e, insanlar var.
Hı hı.
Çocuklar var, böyle gençler işte.
Aa.
Bir senin benim yaşımda falan filan.
Ha, çok iyi.
Bunlar hep birlikte geziyorlar işte. Bir gün bizim kafeye geldiler, oturdular. E, mesela orada ben çok utandım. Mesela biz hepimiz ne yapıyoruz? İngilizce öğrenmeye çalışıyoruz. Almanca öğrenmeye çalışıyoruz. Fransızca öğrenmeye çalışıyoruz. Ama e, vücut dili öğrenmeyi e, kimse hani bunu öğrenmek istemiyor.
Tabii onların, onların iletişim kurduğu dili öğrenmeye hiç.
Yani, hani kafasında bu yok. Ben mesela orada çok utandım. Yani hani onları anlamaya çalışıyorum. Onların derdi, hani onlara hizmet vermek istiyorum. Ama onları anlayamıyorum. Hani konuşamıyorum. E, onlarla diyalog kuramıyorum. Aslında bunlar benden farklı dil konuşmuyorlar. E, bunlar benimle temasa geçmek istiyorlar ama ben onlar, onlara bir hizmet sunamıyorum. Yani sunuyorum bir şekilde, bir şekilde anlaşıyoruz yazarak vesaire ama e, onların kendilerine özgü e, işte hani işaret dilleri var.
E tabii.
Bunların birçoğu, bunun eğitiminin birçoğu baktım ondan sonra ücretsiz veriliyor. Yani para falan talep edilmiyor. Yani şu anda kalksak gitsek e, herhangi bir işte şeyin e, kör, sağır, dilsiz e, şeyinin bize orada işaret dilini gayet ücretsiz bir şekilde öğretecekler. Ve hatta bundan aldığın sertifikayla işte televizyonlarda ne kadar geliştirirsen kendini aslında para da kazanabiliyorsun bu işten bir nevi. Şu, bunu şunun için söylüyorum. E, hani şey deniliyor. İşte e, işsizlik var, şu var, bu var. Şimdi e, okulda bu zorunlu hale getirilsin. Zorunlu bir eğitim olarak işte İngilizce, Almanca gibi bir de işte işaret dili dersi konulsa.
Hı hı.
Ve ondan sonra hani bu işaret dilini öğrenen, öğrenen insanlara e, iş imkanı sunulsa. Hani Komek'lerde işte ya da işte İSMEK'lerde falan filan.
Yeni iş <clears throat> yeni iş alanı açılır.
Bu tip şeyler yapılsa. Çünkü e, aslında her televizyonun bence köşesine koyması gereken bir şey. E, hani
Ki bugün kaç televizyonda var? Okan'ın programında vardı.
vardı bir ara, artık bilmiyorum hala var.
Yok hala var. Var var var.
Bir izlemiyorum zaten.
Var yani.
E, yani T R T'nin eskiden vardı ama hani diğer tüm kanallara bakıyorsun yok.
Evet. Yok.
Ve çok basit bir şey ya bu, hani çok büyük bir teknoloji, çok büyük bir para, yeni hani kameralar falan gerektiren bir şey değil. Çok basit, şu köşede duruyor. Yani ve bu kimseyi rahatsız etmiyor. Yani sen tüm filmi izlerken oradaki şeye ona bakacak olan bakıyor zaten. Hani senin gözünü alıyor ya da senin izletmek istediğin şeyi izletmiyor değil. Senin kitleni arttırıyor aslında. Ama sen onu o kadar çok azınlık azınlık görüyorsun. Hani işte azın ötekileştirmek aynen.
Ötekileştiriyorsun. Kendi işini ötekileştiriyorsun.
Yani öyle bir azınlık olarak görüyorsun ki onu orada yer vermeyi bile e, şey saymıyorsun yani.
Çok lüzumlu görmüyor yani. Hani ben bu adamlara hizmet, benim belli bir şeyim var diyor yani. Hani e, ne diyor, tirajım var diyor yani. Onlara hizmet vermesem de, onlar dinlemese de, izlemese de olur diyor. Abi biz İngilizce öğreniyoruz çünkü Amerika menşeli bir firmada çalışıyoruz. Yani biz Fransızca öğreniyoruz çünkü Fransa'ya gidip çalışacağız. Biz Almanca öğreniyoruz çünkü Almanca bir kız arkadaşımız var bizim, anlatabiliyor muyum yani? Hani tamamen bireysel, biraz birazcık değil aslında yani tamamen iktisadi, birazcık da bireysel konular yüzünden biz farklı diller öğrenmeye çalışıyoruz. Bu dili bunların arasında herhangi bir yere koyamaz.
Senin dilsiz bir kız arkadaşın olur, sen bunu öğrenirsin. Ama senin bir dilsiz bir kız arkadaşın hiç olmayacak. Sen böyle bir dilin varlığından bile haberdar olmayabilirsin.
İşte aslında olmayacak mı da tehlikeli bir şey mesela, biliyor musun? Hani e, başka dilde Aşk diye bir film vardı. İzledim mi bilmiyorum. Aslında bu mesele üzerinden gidiyor. Yani dilsiz bir çocuk e, ve normal bir kızın, yani normal bir kız bak işte bak, bu algı bile aslında, bu dil bile ne kadar tehlikeli.
Duydum, duydum. Hı hı. Evet.
Hani işte e, sıkıntı burada. Hani aşamadığımız şeylerden bir tanesi de bu. E, engelli bir vatandaşla e, bir kızın aşkını anlatıyor.
En, engelli olma ihtimali olan bir vatandaşın.
Olan bir vatandaşın aşkını anlatıyor. E, oradaki sıkıntıları, hani o anlaşmadaki şeyleri, hatta kızın çevresinin e, ona baskısı, hani işte sen onu yapamazsın, işte şöyle olur böyle olur falan filan.
Hı hı. İletişimdeki kopuklukları.
Ve aslında bir nevi mantıklı yerlerden vurarak onu oradan alıyor. Mesela şey diyor hani işte e, bir sahnede e, kız balkona çıkıyor, bağırıyor işte çocuğa, ismini söylüyor. Arda Arda diye bağırıyor atıyorum. E, çocuk tabii duymuyor ve bakamıyor. Hani kov işte kız fenalaştı, kızın ismi işte Ayşe fenalaştı falan diyor işte bak diyor görüyor musun diyor. Yani sen ölsen diyor haberin, ol, haberi olmayacak falan filan işte hani bu tip böyle e, örnekler vererek onu yıldırmaya falan çalışıyorlar. Böyle hani gerçekçi örnek, yani öyle çok uç hani işte böyle olmaz falan filandan değil aslında.
Yani gerçekçi örnekler.
Çok ince bir altyapıyla işte öğreniyoruz gidiyor falan filan. E, baktığında yani orada da aynı. E, yani böyle bir film de yapıldı. Böyle, böyle filmlerin çok artması lazım aslında yani. Hani
Yani ya bir kamu spotu mantığında davranılmalı aslında buna. Yani hani hani bak buna kamu spotu diyoruz, anlatabiliyor muyum yani?
hı hı.
Bu aslında olması gereken bir şey. Kamu spotu olması gereken bir şey değil. Yani buradan öğrenilmesi gereken bir şeyi insanlara veren bir mecra yani kamu spotu. Bu zaten temelde olması gereken bir şey. Yani temelde olması gereken bir şeyi daha tam olarak hakimiyet kuramamışız üstünde.